Aydınlığı sevmeyen gençler vardı. Geceleri nefes alıyorlardı. Aydınlık dört bir yandan üstlerine geliyordu ama onlar yürüyorlardı. Yol yürümenin en tuhaf tarafı da buydu zaten. Aydınlık dahi herkes üzerine gelirken sen yol yürümeye devam ediyorsun. İsterse, ister sevme. Korkusuzca her gün, her saniye karşı karşıya geliyorsun. Yol kalbe girdiyse eğer bitirmek için can verir insan. Ama bunu kimse anlamaz. Neden mi anlamaz? Bu sorunun cevabını ben de bilmiyorum. Her şey sürüp giderken yola çıkanlar sevdasının peşindedir aslında. Çünkü yolun sonu sevdadır. Çoğu zaman sevdası için her şeyinden vazgeçer. Aydınlığından vazgeçtiği gibi. Beraber yol yürümek istediği insanı da almak ister kalbine. Sonuç çoğu zaman hüsran. O kişi ya yol yürümeyi bilmez ya da bir heves uğruna birkaç adım atıp korkar ve kaçar. Bu gençlerin her zamanki öyküsü. Değiştiğini gören, duyan, bilen yok. Her şey olup biter ve sonrasında bir gece vakti kafa kafaya verilip her şey göz önüne serilir. Kimse konuşmaz bunlar olurken. Herkes kendi mizanını kurmuş ve yargılıyordur. Sonunda kendini hangi ağaca asacağını düşünüyordur. Ne yoldan ne yardan. Kendinden vazgeçersin. Sabahın ilk ışıkları vurduğunda uyku bastırır. Bütün gece olan hesap daha bitmemiştir bile. Ama vakit dolmuştur. Birkaç saat uyku ve sonrasında yürümeye devam. Aydınlığını sevdana giden yola, geceni sevdana gitmek istediğin yoldaşa verirsin. Bir kalpte iki sevda olmaz derler. Biri canını alır, diğeri canından.